Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kralın toprakları hakkında biraz konuşacağım. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi kralın topraklarına açılması artık çok az kalmış. Şuradan da ben size bir göstereyim. E, şimdi bu 5 saat içinde bitecek. Ondan sonra 12 saat sonra da geçişler açılacak arkadaşlar. Yani yarın saat, yani bugün cuma ya, yarın saat 2 UTC'de, yani bizim saatte 4, yani Türkiye saatiyle 5'te olacak. Yani 5'te açılacak. E, aynen arkadaşlar, kesinlikle ben yayın yapacağım. Tamam mı? Kesinlikle yani gelmeyi unutmayın bence. E, bayağı çünkü uzun sürecek. Yani her iki krallık da şöyle söyleyeyim. Yani her iki tarafta çok de nasıl söylerler onu? E, dengeli. Bayağı bir dengeli abi. Güç konusundan söylüyorum. Onlar sadece 800 milyon güç daha fazla, tamam mı? 1 milyara yakın. Lakin arkadaşlar şöyle bir şey var. Zaten ben bu krallıktayken ben geçen KVK 2'yi eğer ki benim kanalımda izlediyseniz de, hatta böyle 20 dakika bile gördüyseniz de, yani biliyorsunuz ki 51 nasıl savaşıyor. Hani 51'in gücü misal diyelim ki yani benim klanımın şu anda 6.1 ya. Eğer ki 6.1 ise biz sanki 7.1, 8.1'miş gibi savaşıyoruz yani her defasında. Diğer şeylere, krallıklara nazaran. E, nasıl oluyor bilmiyorum. Herhalde bizim oyuncularımız bayağı sağlam oyuncular. Aynen. Ama onun dışında arkadaşlar yine de diğer tarafı da küçük düşürmek, yani küçük düşürmek derken hani böyle şey nasıl derler ya onu, hani ciddiye almamak olmaz yani. Ciddiye almak yine de kesinlikle lazım. Çünkü hem de biz şuradan görüyorsunuz arkadaşlar, şu 41 aslında şu tarafa girecekti ama şu 49 sağlam olduğu için biz 49'da savaşacağız. Yani umarım, gerçekten de umarım kazanırız. Çünkü ben bu zamana kadar 3 tane KVK geçirdim. KVK 1, KVK 2 ve tekrar KVK 2. Hiçbirinde kazanamadım. Yani benim suçum değil bence. Çünkü yani krallık olayı, yani adı üstünde KVK, krallık vs krallık. Hani Kingdom vs Kingdom. E, ama yani bakalım, umarım kazanabiliriz. Çünkü KVK 3'te de hem de Zigurat ödüllerini de almak isterim yani. 50 tane 3 saatlik 5000 cevher, hani bunlar basit şeyler değil. Aynen.
Yani yarın saat Türkiye saatiyle saat 5'te yayındayım arkadaşlar. Onun dışında da komutanlar konusunda da size hızlı bir şekilde göstereyim. Nevski'yi aldım. Yani yayında göstermiştim ama galiba video çekmiş miydim bilmiyorum. Tam emin değilim. Neyse boş verin. Yani tekrar bir göstereyim. Nevski neredeyse full olacaktı. Maalesef fullleyemedim. 28 tane heykel lazım. Bunu da zaten yarına kadar yani balina olsa bile belki çıkaramaz. Yani maalesef 5-5-5-4 ile savaşacağız. Keşke yani şu skill'i atsaydık ama olsun. Ne yapacak bir şey yok. Arkasında da tabii ki de Jeanne d'Arc 5-1-1-1. Aynen onun dışında fazla bir şey yok. İlk önce şu dizilişi göstereyim. 7.6 saldırı, 7.1 savunma ve 9.3 sağlık veriyor. Ve ekipmanlar konusundan da şuradan %5 daha az karşı saldırı hasarı alıyorum şu Dela'nın muskasından. Ve sessiz sınavdan da her saniye normal saldırıdan bahsediyorum. Her saniye vurduğum hasar ile yani karşı tarafa 13 tane öfke yitiriyor. Yani karşı taraf misal diyelim ki ben 4 saniye vurdum ya, 4 saniye sonra herif skill atacaktı. Ama 4 saniyede bu 10, 13, 13, 13, 13, 40 dakika 52 öfke yitirmiş oluyor. Yani belki ben bunu yani bu 4 saniyede normalde skill atacaktı ya. Belki 5 hatta 6 saniye bile gecikti yani 6 saniyede atacak yani bu şey sayesinde. Yani bu gayet sağlam bir şey sessiz sınav. Onun dışında da zaten ekipmanlar normal. %4 saldırı veriyor. Süvari saldırısı %25 savunma veriyor. %30.5 sağlık veriyor. Ve %4'te intikal hızı var ve süvari üst savunması artı 2 ve üst sağlığı da artı 2. Aynen. Onun dışında zaten fazla bir şey yok. Şuradan da şunları ben zamana geldiğinde ilk önce fulleyeceğim ama ilk önce şu ayakkabılı bir şey yapmak istiyorum. Ne diye o rüzgar cehennem batı var ya, onu yapmak istiyorum. Ondan sonra kafalık belki yaparım. Şu silah kesinlikle yani Aziz'in kalbi bu kesinlikle daha en son bunu değiştireceğim. Yani hatta muskaları bile değiştiririm ama şu anlık bunu değiştirmem çünkü %17 savunma abi yani. Boru değil gerçekten. %17 savunma arkadaşlar, düşünsenize. Yani buradan %20'ye 25 veriyor. %17'sini sadece bu silah kaplıyor yani. Neyse. Onun dışında arkadaşlar fazla bir şey yok yani denecek. Bir dakika bu 1.5'ti. Bana yine 1.5'lik şey lazım. Heh, şuraya gel. Şu ödülleri yapmak istiyorum yani şu Fransa'dan gelen şu şeyler var ya. Taş istiyor 1 milyon. 1 milyon da buradan.
Onun dışında 5 milyon kaynak. Yani 1,5 milyon, 1,5 milyon, 3, 4. Ha, onlar sonra tamam, normal o zaman yolla gitsin. Şimdi şuradan şöyle ve şöyle yolla. Tamam, güzel. Aynen. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda, daha doğrusu bir sonraki yayında görüşmek üzere. Yarın yani yayında. İnşallah ben uyanabilirim. Yani uyanamaz. Yani yayına gelemediysem de bilin ki uyanamamışımdır herhalde. İnşallah uyanırım ve yayını açabilirim. <laughs> O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bu arada yorulmadan da like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz o zaman. Bay bay.